Ne demek istiyorsun Ferhunde?
Sen benim ne demek istediğimi anladın. Benden çekinmene gerek yok. İyi yapmışsın, geç bile kaldın.
Saçmalıyorsun.
Bana bak. Bari bana yalan söyleme. İstersem hemen araştırır öğrenirim biliyorsun. Kurcalamamı istemezsin öyle değil mi? Yazık sana. Yalan söylemeyi de hiç beceremez. Topla kendini. Baban anlayacak, çok belli ediyorsun.
Sen de ağzından bir şey kaçırma.
Dikkatli ol. Sakin sakin yap işini. Millet neler götürüyor. Sakın vicdan yapma. Ben de bugün ev bakmaya başlarım artık.
Olmaz. Gerek yok.
Artık bu evde kalmak istemiyorum. Güzel güzel tutalım evimizi. Ne harcadığımızdan da haberleri olmaz işte.
Hayır, daha erken.
Biraz daha kenara koyayım diyorsun. Olur. Bu kadar bekledim, biraz daha beklerim. Ama acele et.
Ay, taştı yine kısmetin Ali Rıza. Dur peçete getireyim.
Teşekkür ederim. Ferhunde Hanım.
Efendim?
Şevket'in nesi var?
Yeni bir şey yok. Bildiğiniz şeyler.
Bir tuhaf günlerdir.
Öyle mi? Hiç fark etmedim.
Al canım, kusura bakma.
Peki. Bana öyle geldi o zaman.
Herhalde.
Sofra toplansın önce. Hazır mısın kızım? Baban kahvesini içsin çıkarsınız.
Ama sofra toplansın önce.
Aman bırak kızım, bırak. Aa, ben toplarım. Bir sofra toplamaya laf ediyorsun. Ayıp artık canım ha.
Şaka yaptım canım. Siz de her lafa alınıyorsunuz. Topluyorum tamam.
İnsanda sinir bırakmadınız ki.
Bitti. Üstümü değiştireyim çıkarız ha?
Baba, Doktora yalnız gidebilir miyim?
Aa, olmaz.
Aciz hissediyorum kendimi, lütfen.
Hayır Leyla, dünyada olmaz. Yalnız gidemezsin kızım.
Söz veriyorum, bir şey yapmayacağım. Gidip geleceğim. Ama yalnız gitmek istiyorum. Yanımda kimse olmadan.
Aa, yok vallahi. Ali Rıza, bir şey söylesene canım. Daha çok erken kızım.
Ben kızıma güveniyorum. Bu da sürecin bir parçası Hayriye. Leyla, seni yalnız bırakmak istemeyişimiz sana güvenmediğimizden veya seni hasta kabul ettiğimizden değil. Yaralı bir kuş tekrar uçmak için anasının babasının yardımını alır ya. Onun gibi işte olalım diye.
Kanatlarım sizin sayenizde iyileşti. Tekrar uçmaya hazırım ben.
Ferhunde, bari sen götür kızım. Yalnız gitmesin, meraktan ölürüm vallahi.
Benim işim var. Şu sofrayı toplayayım. Ben de uçacağım birazdan.
Teşekkür ederim.
Dikkatli ol.
Tamam.
Hiç içim rahat değil biliyorsun değil mi? Bari gidince ara hemen.
Tamam, ararım. Telefonum yanımda zaten, konuşuruz.
İyi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Güle güle.
Hoşça kal.
Hadi Allah'a emanet ol. Dikkatli git gel. Yolu iyice biliyorsun değil mi? Kaybolma yavrum.
Biliyorum anne. Ay tamam, aman anne, abartıyorsun, hadi bay bay.
Alo Yaman Bey. Günaydın. Mahkeme kaçtaydı? Tamam. Kaçırır mıyım? Tabii geliyorum. Oğuz'un mahkumiyetini izlemek büyük keyif olacak. <laughs> Evet tabii. Ben doğruca şirkete geleyim, birlikte gidelim o zaman. Arabayı şirkete bırakırım, sizle giderim. Tamam. Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Hemen izin verdin sen de. Ya kendi başına bir iş yapmaya kalkarsa yine? Yani kalkar gider bir yerlere yine. Nasıl razı oldun?
Tamam Hayriye, olmayacak bir şey.
Ay Fikret'tir belki.
Dur ben açarım, dur.
Ay. Oh.
Alo?
Kaymakam Bey, ben Ahmet.
Buyurun Ahmet Bey.
Ya senin kızı tek başına gördüm. Elini kolunu sallaya sallaya aşağı doğru gidiyordu. Haberin var mı?
Sağ olun Ahmet Bey. Haberimiz var.
Yalnız başına sokağa çıkmasına izin mi verdin yani?
Evet evet. Leyla iyi maşallah.
Ne diyor ayol?
Emin misin? Bak istersen yetişir arkasından giderim.
Teşekkür ederim. Ama gerçekten gerek yok.
Sen öyle diyorsan benden günah gitti. Rahatsız ettim o zaman.
Ne münasebet. İlginiz için teşekkürler.
Yok canım, vazifemiz. İyi günler.
İyi günler. Deli meli ama iyi adam şu kahveci Ahmet Bey.
Ay ne diyor?
Geçerken Leyla'yı görmüş, telaşlanmış. Yalnız gidiyor, haberiniz var mı diyor.
Annesi istemedi ama ben izin verdim deseydin.
Aç kendin söyle istersen. Tövbe tövbe.
Aman.